Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Frag oynuyoruz. Benim seyircilerim, bunu çekmemi isterseniz çalışacağım. Bu videoda 10 like istiyorum sizden arkadaşlar, lütfen. Bu videoyu çekmek için bayağı bir uğraştım. Yani aha efsanevi geldi ama ben bugün efsaneviyle oynamayacağım. Bu ilklerden birisiyle oynayacağım da yok artık buraya kadar sıkmak da marifet ister. Kardeşim, oha yere düştüm. Bu nasıl bir hız? Abicim siz saldırıyorsunuz değil mi? Burada yok. Buraya sıkabiliyor muyum? Sıkabilseymişim. Atak deyin. Benim teleportlanma özelliğim var ama şimdi kullanmayacağım. Burada çok güzel bir kız var. Ama benden güzel kız yok. Ay elektronim. Görmedi beni değil mi? Oha. Bir de Türk bu ya. Abicim Türk Türk'e saldırmaz. Türk Türk'e saldırmaz. Ama çok easy bir maç oldu bu ya. Neden böyle oldu? Biraz adam öldürmeye odaklanayım mı abi? Şuna saldırmayacağım biraz. Sen çok güzel birine benziyorsun kardeş. Ama maalesef seni öldürmem lazım. Böyle isteniyor. Hemen mermi doldurdum. Biraz adam öldüreyim ya. Git adam buradan. Abi benim öldürdüklerimle zaten oyun bitti. <laughs> Neyse. Güzel bir maçtı. Direkt yendiğimiz için güzelliyorum bu arada. <laughs> Yani bir efsanevi kartım var zaten. Sonuçta yani ne yapabilirim ki ben? O efsanevi bir tane. Adamların 100 o kadar da yok da bir oyunda da. <laughs> Oyunda da 100 tane efsanevi çıkartmak için yani. Bala, şansa, yeteneğe, paraya, araya, karaya. Ben ne diyorum be ya? <laughs> Ya ihtiyacınız var. Hayır, benim buna ihtiyacım yok ki. Anca bak şu çıkarsa sevinebileceğim. Başka bir şey. Aha bak bir de bu. Altın. Neyse. Ben oyunuma devam edeyim. Hadi Frag Chest güzel bir şey çıksın. Abi yeni karakter bekliyorum. Abi yeni karakter gelmiyor. Abi sen koskoca Frag Chest'sin. Kocaman, büsbüyük. Yani oyunun ismini taşıyorsun sen. <laughs> Ana. Adamın tek sıradanları var be. Ve adam çok kolay gibi gözüküyor. Bu karakter de bu yerin ama. Hadi bakalım ne kadar iş yapacak.
What? Sen nereden? Abi sıkamıyorum da. Gel buraya la. Abi headshot yedi, direkt öldü. Hop. Hop. Bir dakika. <laughs> Şarjör değiştirdim var ya. Şuradan hemen şuna geç. Hibi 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 hibi. Biraz adam öldürmeye de odaklanacağım dediğim gibi. Bunu öldürdük, tamam. Başka öldürmediğimiz adam kaldı mı? Vay. Buradalar. Oo, Mecha Knight ne oldu? Bak tam öldürmeye yaklaştığında hemen teleportlanacağım. Vay. Güzel oyun. Ben sevdim. <laughs> Easy olduğu için sevdim. Vur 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 vur. Hadi vur. Vura vura dermanım kalmadı. <laughs> Neyse öldürdük. Abi ha, bizim teleportlanıcı abi bu tamamen. Ve arkadaşlar buradan size bir soru yöneltmek istiyorum. Mega video çekeyim mi? Yani bunda çok kararsızım. Hep benim videolarım herhalde 10 dakika oluyor. Yani bunun için çok iyi bir şey mi yapacağım bilmiyorum. Bu yüzden sizin yardımınızı isteyeceğim. Bunun ne değişti? Bak bu orijinal. Aha bak değişti. Turuncu, yeşil, golden, neon. Biraz kötüymüş, bir de Japonmuş abi, sen Japonsan karate yaparsın. Japonsan bak, Japon, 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 Japon. <laughs> Bir de yok ya, o Güney Kore mi Kuzey Kore miydi ya? Bayrakları çok bilmiyorum da. Abi adam bizi yenebilir çünkü. Aa, harita değişti. Güzel. <laughs> Bu benim en sevdiğim harita. Zaten iki tane harita gördüm. Başka bir harita yok oyunda. Sen daha buraya yeni geliyorsun kardeş. Sen benim şanımı bilmiyorsun.
Biraz gitsen olmaz mı? Başka bir yere. Mesela öbür tarafa. Abicim bu ne? Abi o kim? Buradan bir can doldur. Oha, bu kadar çabuk mu? De ben nereye mermi sıktım ya? Hadi. Haydi. Birazcık canlarınız kalmış. Hemen dayanmaya çalışıyorsunuz var ya. Hop. Hop. Abi. Kaçacaktım, kaçamadım. Önümdeki kim? O zaman abim. Efsanevimiz varsa konuşturalım efsaneliğimizi. Y B B B Y B B B B B B Y B B. <laughs> Oha, kendi ağzımdan şarkı yapıyorum dedim de. Abicim bu bana kafamı tuttu demin ya. Ay bu bana gerçekten kafamı tuttu ya. Purse Purse mod da var. Hani Roblox gibi. Ama Roblox'la alakası yok. <laughs> Roblox'la alakası olan kısım bir tek burası. Abi adamlar neden bu kadar kötü? Ben oynarken hani videoya girdiğimde daha kötü oynarım diye düşünüyordum ama adamlar daha iyi. Daha kötü oynuyorlar. Hani ben bir daha kötü. Kimsin? Çok sağ ol. <laughs> Adamları direkt öldürdük ya. Abi biraz yani durabilselerdi bari. 40. 40 aldık, tamam. Şimdi de o çamurumsu adamla oynayacağım. Çamurumsu gibi çünkü. Çünkü simsiyah bir çamur gibi gözüküyor. Ama ayaklarına gelince çok değişik. Aa, yeni görev. Bundan sonra o şuradaki gözü yaralı adamı alacağım. O çok güzel gözüküyor. Oha, 4000 altınım olmuş, ne ara. Bunu kaça yükseltiyorum, tamam. 5 tanesini yükselttik. Kaç kart kaldı? 2100'lerde değil ya. Bir maçta atsak belki de kazanırız. Yeni bir karakter mi geliyor? Hadi bakalım. Var ya şimdi böyle dedim ya, kaybederim ha kesin. <laughs> Neyse. Kaybettim. <laughs> Dediğim gibi. Arkadaşlar benim kaybettiğimi görmenizi istemediğim için bu videoyu burada sonlandırıyorum.
Bu videoya dediğim gibi 10 like bekliyorum da abi nereden çıktı ya? Bas. Bu yüzden yani inşallah like atarsınız, abone olursunuz ve ben de bu kadar zahmete boşu boşuna kalkışmış olmam. Ama tüm hepsi geldi yanıma, öldük. Bay bay arkadaşlar. Hem mega video çekeyim mi? Siz karar vereceksiniz artık. Bura kim? Drone. Drone'lu adam. Bak o yok artık LeBron James. Bay bay arkadaşlar.